Kediler hissetti artık güze merdiven dayandığını. Bir korku, bir telaş. Ardıç ile servi kasım kasım. Dut ağacı utanıyor çıplaklıktan. Yaprağı çimenle yoldaş. Bu mevsim ya çıkarım yola ya düşerim yaprak gibi. Ben savruk hazan, mekanlar salaş. Ne çok şarkısı şiiri var sonbaharın. Mevsim şeridinde sarı sayfalar. Dertler sıralı, aşklar sırdaş. Vapurlar adalara mahcup artık. Yelkenler etekleriyle bahtiyar. Akşamcılar çatı altlarında arkadaş. Tekneler caka satamıyor, sandallar süklüm püklüm. Motorlar canhıraş. Sensizlik salkım söğüt başımda. Yüreğim büklüm büklüm. Mühür dudak, kalem kaş.